Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on tane ölü kutu ee, açacağız. Zaten biliyorsunuz bugün ee, on tane ölü kutu geldi. Yarın göndereceğim bir videoyu. Evet, beyne bastık. Yani cuma günü göndereceğim size. D P katlayıcı, altın, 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 altın değil D P katlayıcı lan. Altın, D P katlayıcı, altın, altın, D P bazen, bazen kullanırım onu, bazen. Çok az bir ihtimalle. Salyasına bastım. Hatta gözüne basalım, kapanan gözüne. Şimdi altın. yirmi dört altın mı? on bir altın mı? Ağzı çıkmaz herhalde. yirmi sekiz. E, neyse. yüz iki tane çıktı. Parladı bu arada. Çürüyen Dynamite. Çürüyen Dynamite. Çürüyen Dynamite çıktı arkadaşlar. Rozeti falan çıktı bu arada. Çok iyi bir rozet falan vardı. Şimdi gö- açık gözüne basacağım. Altın çıktı. Altın. Altın. Altından başka bir şey çıkmaz mı diyecektim.
I might be armless, but I'm in no way.
Neyse çıktı. Neyse. Yaşasın neyse. Uuu. Şimdi de beynine basalım. Sonra salyasına basarız zaten. Altın altın. Biraz hızlı geçiyorum. Yandı e, aksesuar. Altın. E, yine parladı. Brock mu? Zombro. Yes. Şimdi de salyasına basacağız galiba. Altın altın altın. D P katlayıcı altın. Sprey. Oo, güzel bir sprey çıktı. Bunu kullanırım ben. Şimdi yukarıdaki boşluğa basacağım, dokun dediği yere. dokuz ya da sekiz mi çıktı işte. Altın altın. Artık es geçip ne çıktı? Yine mi kostüm çıktı? Vampirino. Oo, güzel güzel. Oyuncu simgesi. Bu bende yok muydu lan? Şimdi altındaki boşluğa basacağız. Basalım. Evet. Alt on iki çıktı bu arada. Kesin yanacak burada bak. Yandı vallahi. De Oo, kaçık şöyle. Yine yandı. Başka bir şey çıkma. Ay
Let's do this.
şaka yapıyorsun abi.
Vallahi. Şimdi yukarıdaki kemiğe basacağım. Altın altın. Yandı. Ah be, yine de kullanırım belki. Altın. Aksesuarlar zaten aşamalıda sonsuz şey oluyor ya. Rozet geldi. Çok iyi bir rozet. Ee, böyle şimdi solunda, solunda basacağım. Soluna bastım. Zaten bazen aksesuarlar işe yarıyor. Aşamalıda sonsuz aksesuar diye bir şey oluyor. Altından bastım bu arada. Bunları es geçtim yine. Rozet çıktı bu arada. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.